Cicero'nun ihtiyarlık üzerine yazdığı ve yaşlılığın bilgeliğini anlatmaya çalıştığı kısa felsefi argümanında, aptal insanlar yaşlılığa kendi hatalarını, kendi yetersizliklerini yüklerler der. Sonrasında yaşlılığa niçin sitem edilir diye sorar. İyice düşününce yaşlılıktan nefret etmek için dört olası sebep görüyorum der Cicero ve bu sebepleri şöyle sıralar. İlk sebep yaşlılığın bizleri aktif hayatın dışına itmesidir. İkinci sebep bedenimizi zayıflatması. Üçüncü sebep hayattaki en tatlı zevklerden bizleri mahrum etmesi ve dördüncü sebep ise bizleri ölüme yaklaştırmasıdır diye devam eder. Fakat bu sıkıntıların ortasında yaşlılıkla barışmak ve onu kabullenmek de bir seçenek olarak karşımızda durur. Zira yaşlılık birçok bilgi için zamanın hünerlerini sergileme fırsatı sunan bir deneyim denizi olarak ifade edilmiştir. Bilgi zaman içinde biriken yeteneklerinden faydalanır, yaş aldıkça zenginleşir. Bu nedenle hiçbir zevk akıl zevkinden üstün değildir. Elbette fiziksel yetersizlikler yaşlı bir görüntünün altında bizleri hayat karşısında güçsüz bırakan bir takım durumlar yaşatabilir. Lakin ömrümüz boyunca biriktirdiğimiz deneyimlerin kazandırdığı saygınlık bu zorlukları daha kısa sürelerde alt etmemize yardımcı olabilir. İhtiyarlık denildiğinde ilk akla gelenler zayıf bir görüntü, güçsüz bir yaşam, sona doğru gidilen bir ömrün ölümle gerçekleştirdiği son valsleri, final tangoları olabilir. Bu saydığım etmenler her ne kadar yaşam karşısında zayıflık ibareleri gibi görünse de, inanın insanın sayılı olarak geçirdiği şu garip zaman döngüsünde hiçbir vakit umudunu kaybetmemesi de oldukça önemlidir. Yaş aldıkça hayata ne umutsuzca bakmalı, ne beklentileri umursamamalı, ne de yaşamdan vazgeçilmelidir. Zamanından önce hayattan vazgeçiş hali hem insanlık adına hem de inanılan değerler adına yakışık almayan bir çürüme halidir. Zaten pek çok filozof, pek çok teolojik argüman zamanından önce vazgeçişlerin yerinde bir davranış olmadığı yönündedir. Yaşarken pek çok sefil durumla karşı karşıya kalınabilir. Uzun bir süre sefih bir yaşam tarzı sürdürülebilir. Bir sürü hata yapılabilir, yanlış kararlar alıp yanlış hayatlar yaşanmak zorunda kalabiliriz. Lakin bu hataların yapılmasından çok aynı hataların tekrarı ayıplanır çoğu zaman. Demek ki asıl kaygılanılması gereken konu hata yapmak değil, bu hatalarda ısrarcı olmaktır diyebiliriz. Zaten Cicero da zevk düşkünü veya sefih bir gençliğin bıraktığı miras tükenmiş bir bedendir diyerek devam eden yanlışın yaşlılıkta da insanı oldukça yoracağı yönünde bir düşünce üretmiştir.
Sefaatin hüküm sürdüğü yerde ölçülülüğe pek tabii ki yer yoktur. Hazın galip geldiği yerde erdem ayakta kalamaz der Cicero. Cicero, gençken düşülen hataların farkına ne kadar erken varırsak, erdemli olma yolunda o kadar uzun bir süre yol alacağımızı da söyler. Ağarmış saçlar ile kırışıklar tek başlarına ve bir anda saygınlık getirmezler. Saygınlık ancak örnek bir geçmişin mükafatıdır diyerek yaşlanmadan önce dürüst, ahlaklı, bilge ve adil bir yaşam sürerek saygıyı hak eden yaşlılara dönüşmemiz gerektiğini savunur. Özellikle yaşla birlikte artan ve kendi coğrafyamızda da gözlenen bir davranış olan cimrilik konusunda da Cicero şöyle bir soru sorar. Yaşlıların cimriliğine gelince bunu anlamakta zorlanıyorum. Gidilecek yol azaldıkça yolluğu artırmaya çalışmak mantıksız bir davranış değil midir? Mantıklı bir soru, öyle değil mi? Nihayetinde kimsenin hiçbir şeyi yanında götüremediği bir lamekan için sona yaklaştıkça gösterilen bunca çaba neden gösterilir? Gençken dikilen, bakımı iyi yapılmış ve zamanla meyve veren gürbüz bir ağacın olgun meyveleri gibidir yaşlanmak. Ölümde bu olgun meyvelerin dalından kendiliğinden düşmesidir. Hiç kimse henüz ham olan meyvenin, yani gençliğin kendiliğinden düşmesini beklemez. Kaldı ki eğer düşecek olursa muhtemelen o meyve ya çürümüş ya da kurtlanmış olarak kabul edilir. Bu da şu metaforik anlamı içerebilir. Bahçeni ve ağacını koru. Zira zamanla çorak, verimsiz bir toprak parçasıyla kalabilirsin. Seneca'nın da bu hususta söylediği gibi dikkat ederseniz hayatımızın en büyük bölümü kötü iş yapmakla, büyük bir bölümü hiçbir iş yapmamakla, tüm yaşamımız da yapmamız gerekenden başkasını yapmakla geçiyor. Zamana değer veren, gününün değerini bilen, her gün biraz daha ölmekte olduğunu anlayan bir kimse gösterebilir misiniz bana diye sorar. Nihayetinde hiç kimse kendi sonuna dair hiçbir şey bilemez. Ancak bilgi ve deneyimlerini artırarak bu sonu daha anlamlı hale getirebilir. Yine Seneca'nın da söylediği gibi, iyi mi yaşadım diye soran yok. Ne kadar yaşadım diye bakıyor herkes. Oysa iyi yaşamak herkesin elinde olabilir ama uzun yaşamak kimsenin elinde değildir. Hayatın anlamını biraz da olsa anlayabilmek ve planlı sona gitmeden önce yaşadım diyebilmek ne hoş bir şey olsa gerek. Sağlıcakla kalın.